Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde Scratch programında duvar saati yapımını öğreneceğiz. Hemen programımızı açalım. Evet, şöyle. Şimdi öncelikle kediye ihtiyacım yok, silerim. Şöyle duvar saatinin çerçevesini şurada sabit olacağı için ben bunu karakter olarak eklemeyeceğim. Şuradan arka planlardan çizim yapacağım. Yani arka planda olacak sabit bir şekilde. Evet. Şu an çizim ekranım geldi. Burada bakın bir çember çizme aparatı var. Tıkladım çembere. Şöyle küçük normal boyda bir tane çember çizdim. Sonra bunu büyütüyorum artık. Şöyle oka tıklayın. Üzerine geldiğinizde istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Evet, sanırım oldu. Bu kadar uygundur. Şimdi bakın, içi mor oldu değil mi? Ben içi mor olmasını istemiyorum. İçi beyaz olsun. Hemen şurada seçiyorum rengimi. Bakın şuradaki kovaya tıklıyorum. Üzerine geldiğimde o da beyaz oluyor. Evet, şu an saatimin çerçevesi hazır. Evet. Şimdi ne yapacağız? Ee, aslında sayıları da yazabiliriz. Şuraya hemen hızlı bir şekilde on iki, pardon, bu rengi beyaz olduğu için beyaz yazıyor, görünmüyor. Hemen şuradan rengimi değiştiriyorum. Siz hangi renk yapmak istiyorsanız buradan ayarlarsınız. Ben siyah yaptım. on iki, üç, altı, dokuz. Bu şekilde. Evet, şurada oka tıklayıp artık yerine yerleştirebilirsiniz. Tam yerlerine. Evet. Sanırım gayet güzel oldu. Evet. Burayı geçiyorum. Şimdi ilk olarak bize bir tane saniyeyi gösterecek bir çubuk çizeceğiz. Ee, bunu karakter olarak ekliyorum. Neden? Çünkü bu hareketli olacağı için arka plana ekleyemem. Bu bunu kukla seçten şurada çiz diyorum. Evet. Bu da düz bir çizgi olacağı için bakın şurada çizgi var. Bunu seçip şuradan pardon şuradan renk ayarlıyorum. Hangi renk olsun? Kırmızı olabilir. Kalınlığını da ben dört yapacağım.
Bakın. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Şurada küçük bir yuvarlak var. Görüyor musunuz? Bu bizim çizgimizin tam uç noktasına gelmesi lazım. Eğer ki ne olur, ortaya gelirse ne olur? Bakın size bir göstereyim. Şöyle bir şey yapalım. Şunu da. Evet. Şöyle. Ne oldu? Biraz uzun değil mi? Şunu hemen şurada silgi var bakın. Şurada T'nin üstünde silgiye tıklıyorsunuz. Ucundan biraz silebilirsiniz. Biraz daha sileyim. Sanırım oldu. Şimdi biraz sonra kodları yazdığımda şu ağırlık merkezin neden ucunda olması gerektiğini göstereceğim. Evet, kod, kod kısmına geçiyorum. E şimdi burada ilk olarak her derste anlattığımız gibi bir başlangıç kodu lazım. Hemen ben diyorum ki benim saatim ne zaman çalışacak? Bayrağa tıklandığı zaman. Sürekli çalışacağı için bayrağa tıklandığında seçiyorum. Sürekli çalışacak. Ve şimdi dediğim gibi sürekli saatim çalışacağı için hemen kontrolden bir tane sürekli tekrarla kodu alıyorum. Artık bundan sonraki kodları içine yazacağım ki saat sürekli çalışmaya devam etsin. Evet. Şimdi bu saniyem döneceği için şuradan hareketten bakın on beş derece dön var. Bunu kullanıyorum. Buna şöyle tıklayayım. Bakın burada fark ettiniz mi? Benim saniyem nereden dönüyor? Orta noktadan dönüyor. Evet, biraz önceki gösterdiğim ağırlık merkezini uç noktaya alırsam tam ucundan döner. Hemen gidelim oraya. Kostümlere gidiyorum. Bakın. Şuradaki oku tıklayayım. Şurada küçük yuvarlak gençler tam bunun uç noktasına gelmesi gerekiyor. Şunu da artık yerine taşıdığımda sanırım gayet iyi oldu. Evet. Kod kısmına tekrar dönüyorum. Şimdi bu e, fark ettiyseniz sürekli dönüyor değil mi? Ama ben böyle istemiyorum. Bir tek gitsin sonra bir saniye beklesin. Şimdi kontrole gidiyorum. Burada bir saniye bekle kodunu alıyorum. Altına koyuyorum. Bakalım çalıştırayım saatimi.
Evet. Ama çok fazla hızlı gidiyor. Şimdi şuradan on beş derecede bu kaç derece dönecek? Bunu ayarlamam gerekiyor. Evet. Öncelikle şunu bir çemberin iç açısı kaç dereceydi? üç yüz altmış derece. Peki benim saniyem kaç adımda tam turu dönecek? Yani bir dakikanın içinde kaç saniye var? altmış saniye var. Yani altmış adımda tık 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 altmış seferde buraya gelecek. E o zaman iç açısı üç yüz altmış derece ise ve ben bu üç yüz altmışı altmış adımda tamamlayacaksam her bir adımda altı derece ilerlemem lazım. Şu şekilde artık yaptım. Bakın artık normal bir saat gibi saniyem çalışıyor. Evet. Bunu yaptık. Hızlıca geçiyorum gençler. Şimdi yelkovanımızı yapacağız. Bakın burada bütün kodlar aynı kodları kullanacağız. Sadece şuradaki derece ile saniyesi farklı olacak. Hemen bir tane daha karakter ekleden çiziyoruz bir karakter. Yelkovanımı seçtim. Bu sefer rengi değişik olsun yelkovanımın. Biraz önce dediğim gibi bakın şuradaki ağırlık merkezinden başlayacağım yapmaya. Tamam. Bu şekilde yaptım. Hatta bunu siliyorum. Biraz daha kalın olsun yelkovanım. Hemen yerine taşıdım. Sanırım şunu biraz yukarı çekmemiz gerekiyor. Evet, hafif bir fazlalığı var ucundan. Şöyle küçükçe sildim. Hemen kod kısmına geçiyorum vakit kaybetmeden. Yine aynı şekilde benim yelkovanım da saat çalıştığı sürece çalışacak. Yani bayrağı tıklandığında çalışmaya başlasın, sürekli çalışsın. Ve sürekli çalışacağı için de kontrolden sürekli tekrarla kodunu alıyorum. Ve biraz önce yaptığımız gibi şimdi şu on beş derece dön kodunu da alıp altına kontrolden bir saniye bekleyi alıyorum. Evet, buraya kadar hızlı geldim. Şimdi bunları artık tek tek ayarlayacağız. Şimdi öncelikle bu kaç derece dönecek? Şöyle söyleyeyim. Şuradaki saniyem benim her bir tur döndüğünde bu bir dakika ilerleyecek. Bir tık ileri gidecek. Yani altı derece gidecek.
altı derece gidecek. Peki bir saniye bekleyip sonra mı ilerleyecek? Hayır. Ne dedik? Bakın şu saniye tam tur döndüğünde. Bu tam turu ne kadar sürede dönecek? E, altmış saniyede dönmeyecek mi? altmış adımdaydı. altmış saniyede. E, o zaman bu bir tur bir tık gittikten sonra altmış saniye bekleyecek. Yani çalıştırıyorum. Bakın. Bir tık ilerledi. Artık şu saniyenin tamamlamasını bekleyecek. Sonra bir tık daha bir dakika ilerleyecek. Bu da tamam sanırım. Şimdi akrebe geçiyorum gençler. Hemen karakter ekleden çiz diyorum. Sanırım bunu yapmasam artık siz kendiniz tamamlayabilirsiniz. Çünkü hepsi aynı. Hemen çizgiyi seçtim. Bunun rengi değişik olsun. Hadi bu da mavi olsun. Şöyle tam okumu seçip merkeze alıyorum. Evet. Şuradan da yerine taşıyacağım. Evet. Şimdi kod kısmına tekrar geçiyorum. Biraz önceki kodların aynısını buna da yazıyorum. Kontrolden sürekli tekrarla. Hareketten on beş derece dön. Yine kontrolden bir saniye bekle. Evet, şimdi bu birincisi kaç saniye bekleyecek? Yani kaç saniyede bir e, akrep yer değiştirir? Saatte bir ilerler gençler. Mesela şu an şurada üçün üzerinde diyelim ki bu bir saat sonra dördün üzerine gelir. Doğru mu? E, o zaman bakın üç ile dördün arasında kaç derece var? Kaç derece ilerlemesi gerekiyor? Öncelikle dakikaya bakalım. Şuradan şuraya beş dakika yok mu? üç ile dördün arası beş dakika değil midir? E, her bir dakikada altı derece ilerliyorsa beş dakikada otuz derece dönecek. E peki kaç, kaç saniyede bir dönecek? Saatte bir olduğu için bir saatte bir kez ilerleyeceği için üç bin altı yüz saniye. Saniye olarak yazdığımızda üç bin altı yüz saniye yapar. Bakın bunu tıkladığımda benim. Bak bu bir tur döndüğünde bu bir dakika ilerleyecek. Bu yeşilde bir dakika, bir dakika, bir dakika diyerek altmış dakika döndüğü zaman artık benim akrebim de beş dakika ilerlemiş olacak. Yani üçgen dördün üzerine, dörtgen beşin üstüne gelecek. Evet gençler, saatimiz bu şekilde yaptık. Bundan sonra ne yapabilirsiniz? Ee, siz sadece bunu yapmayın. Ben yapmıyorum. Süsleme yapın. Kendiniz bu saati süsleyin. Mesela ne yapabilirsiniz? Karakter eklemeden istediğiniz bir şey ekleyebilirsiniz saatinizin üzerine. Güzel görünsün diye. Ben bakıyorum, hemen şurada bir ördek var. Şu ördeğimi saatin şurasına koydum. Büyüklük küçüklük ayarından elli yapayım. Çok büyük gözükmesin. Bakın güzel göründü. Şuradan dekorları seçip saatin şurasına marka yazabilirsiniz mesela. Ben yazıyorum. Casio olsun benim. Pardon. Beyaz olduğu için görünmüyor. Hemen rengimi değiştiriyorum şuradan. Casio dedim. Evet. Bu şekilde değiştirebilirsiniz. Hatta ne yapabilirsiniz? Şuradan kukla bul dediğinizde üç altı dokuz yazmıştık ya. Onun yerine şurada bakın rakamlar var. Bunlardan da yazabilirsiniz. Süslemek size kalmış. İstediğinizi yapabilirsiniz. Veya saatin iç rengini değiştirebilirsiniz. Bakın bu şekilde. Evet gençler. Dersimi burada bitiriyorum. Herkese iyi günler diliyorum.